Bir dursaydın yol verseydin ha? Öküz. Seni o çimento betonun içine sokar çeviririm bak. Adamla kavga ediyorum abi.
Olur olur.
Çekip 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 derinlere dalsaydım. Eskimiş senelere yan, derinlere dal.
Nelere ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kirkenes Maden'e doğru yolculuk yapacağız.
Kimine inek.
Yanımda Kerem var. Kardeşim hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, aleykümselam. Ya gidelim ya, gidelim.
Ee,
<laughs>
her yiğidin bir gelişi vardır ya. Gele gelelim gelelim.
Aa, dur bakayım.
Dur.
Şöyle Mercedes'le beraber gidiyoruz. Arkamda arkadaşlar benim soğan var. 17 ton. Kerem'de ise 18 ton domates var arkadaşlar. Menemen yapacağız.
Aynen öyle. Gerekirse soğan ekmek yeriz.
Gerekirse simit yeri, simit.
Abi simit de pahalı.
<laughs>
Dur soğan ekmek yeriz.
En mantıklısı değil mi o? Alabildiğimiz tek şey o.
Evet.
Anam dur, kaydı aldı bir. Ondan bir şey tuhaf oldu.
Ya ne korkuyorsun ya? Bırak kaysın ya. Bizim hayatımız kaymış. Tırın kaymasından mı korkacağız? Yapıştır.
Kayıyor mu diye bir test ediyorum da kaymaktan daha ziyade takla atacağım gibi geldi bana bir.
Evet evet.
Ya bilmiyorum bu.
Takla değil. Şu an için twerk atıyorsun da neyse.
<laughs> Yalnız şöyle bir şey var. Bu Frosty'nin kayma modu fizik modunda mı sıkıntı var anlamadım. Kaymıyor araç önceki gibi ya.
Eskiden Beyblade oluyorduk.
Evet.
Allah'a şükür artık Beyblade olmuyoruz. Ben mutluyum bu yüzden.
Fren de tutmuyor ya.
Sadece fren tutmuyor bir tık.
Dur dur, kaçtım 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 gel.
<laughs> Kaçayım derken devirsen ne gülerdim ama.
<laughs> Sıfır kamerası oturturum ya, sıkıntı yok.
Değil mi? Artık şey derdi yok. F7 Enter derdi yok.
He ne güzel işte.
Bir zamanlar Truckers MP vardı ha. Sen bilmezsin. Dedem bilmez. Dedenin dedesi bilir o zamanları. O zamanlarda bu adam niye duruyor la burada?
En önünden geçti de bir. Adam korkudan freni şey yaptı orada, aldı götürdü.
Adam iki ayağıyla frene basmış burada.
<laughs> Direkt debriyaja basmadan direkt iki ayağıyla fren yaptı o.
Sonra araba niye stop etti efendim?
Ha, sonra niye kaldım sınavdan? Ha bunu yüzden işte.
Belki otomatiktir.
Doğru. <laughs>
Bunu düşünmemiştim.
O da olabilir. Araba neydi? Araba biraz Passat gibi bir şeydi galiba değil mi o?
CC, Volkswagen CC.
Ha tamam, otomatiktir o araba, manuel değildir o. <laughs>
Abi araba dediğim manuel olacak. Böyle vitesi hissedeceğim. Böyle atarken o vitesle oynayacağım.
Ya ben artık ne bileyim manuel hoşuma gitmemeye başladı ya.
Böyle nasıl ya?
Vallahi manuel çok yoruyor ya. Şehir için aşırı yoruyor araba.
Abi Giresun'da trafik de yok yani. Trafiğe Giresun diye yapmışlar onları.
<laughs> Giresun'da niye deniz var?
Giresun diye.
<laughs> Peki kuymak neyden yapılıyor?
Neden yapılmasın?
Doğru mu söyledim?
Evet.
Allah'ım.
Sen bir geçsene beni bakayım. Çok güzel geliyor bu arada aynadan.
Ben çok tatlıyım biliyor musun bugün?
Evet evet, onu fark ettim.
Tır birinin tırına benziyor mu?
Bizim bir tane imdat vardı. Ona benziyor.
Evet, evet. Tam olarak onun bize geldiği zaman yapmış olduğu tır bu.
Sen bir geç bak. Oy, yolun kaplamasına bak.
Çok güzel, çok güzel.
<laughs> Çok güzel bir roket gibi gidiyor ya. Allah Allah. Dur.
<laughs>
Oy! Oy! Kaydı arkadaki dorse bu arada.
Çok gerçekçi bir kaza oldu biliyor musun?
<laughs> Çok enteresan.
10 numara gerçekçi bir kaza oldu. Uzun zamandır hayatımda kaza yapmaktan bu kadar keyif almamıştım.
Ben en son video çektiğimde şeyle beraber neydi o araba işte? Gazladığım araba vardı ya.
Ha, 350 Z.
350Z'de söylemiştim işte. Eğer olursa Kerem, Oğuzhan, ben, Yüksel girelim madene dedim. Yüksel vurduruyormuş arkadaşlar, bugün gelmedi. Oğuzhan desen az önce kepçe operatörü de dayak yiyordu. <laughs>
Kepçe oturuyordu, Oğuzhan'a vuruyordu.
Kepçenin şeyiyle birlikte Oğuzhan'a bir vuruyordu falan. Öyle olmadı yani. Ben de dedim Kerem gel. Kerem'le videoyu başlamak için tam bir saat öncesi şey yaptık. Bir saat uğraştık oyuna girebilmek için. Enteresan şeyler yaşadık ya.
Bize bozuk diyor. Oyun bize çamur atıyor. Başlarım böyle oyuna kardeşim. Sen bozuksun, bize konuşuyorsun.
Halbuki orada iki akşam önce gitmişiz oynamışız sorunsuz bir şekilde.
Aynen öyle bu arada ya. Oyun çirkef arkadaşlar. Çirkef.
Senin niye sinyalin yanıyordu lan az önce?
Ne bileyim yakıyorum abi, can sıkıntısı. Bak burada tek yol var ama ben sağa sola sinyal veriyorum.
Anana öyle. Biraz yapıştır, bas bas.
Basayım mı?
Bas lan bas.
Tamam, az sonra köprüde duramayınca göreceğim ben bizi.
Olsun olsun. Ben yapıştır. Dur.
Olsun, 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 Kastamonulu olsun. İster çamurdan olsun, yeter ki benim olsun. Ara sıra gelir. <laughs>
<laughs> Ne güzel gidiyor. Dümdüz gitti ya bir de. Devam edelim.
Bir şey yok, bir şey yok.
Çıkamıyor musun?
Çıkar çıkar. Basalım tırı birazcık. Bir de şöyle yapalım.
Önünü direkt gömdü ya şeye.
Şimdi biraz da yükseltelim. Heh.
He, dorse oturmuş. Ben sana şöyle bir dokundurayım dur. Ananı avradım. Ne oldu? Ne oldu?
Çıkar çıkar.
Ne oldu? Benimkine ne oldu?
Sen nereye gidiyorsun?
<laughs> Ben sana bir tokunduracaktım ya.
Tog mu?
Tokunduracaktım. Tokunduracak.
Allahu Ekber.
Çıktın mı?
Allahu Ekber.
Çıkmadı değil mi?
Abi çıkmadı da sen zarara uğrattın beni. Ben ne güzel. Allah!
<laughs> Ne oldu ya? Ben <laughs> çekiyorum kardeşim, böyle şey mi olur?
Aynanı çeksene.
Benim araba niye stop ediyor ya?
Allah Allah.
Ha geri.
Yükselt yükselt. Bas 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 tekrardan. Bak yere sıfır yap. Ha gömçür.
Hadi hadi, başaracaksın başaracaksın.
Tekrar kaldır. İndir.
Hadi.
Evet stop etti. İndir. Kaldır. Hop Allahu Ekber. Levent abi yardım ettiğin her hareket.
Çıkarsın.
<laughs> Tamam tamam.
Offside.
Oldu oldu. Oldu tamam. Lan!
Hadi.
Allah Allah.
Bastır kaldır.
Hadi.
Bastır kaldır. Bastır kaldır. Ulan karlı.
Gitmiyor. Niye gitmiyor? Heh, gidecek galiba.
Oğlum gitmemen için bir sebep yok.
<laughs>
Allah Allah. Geri zekalı mı?
Arkadaşlar bu videoyu da yine büyük bir montajsız izleyeceksiniz de hava mı kararıyor bana mı öyle? Bu hava niye bu kadar karanlık ya?
Karı gördüm karardım.
Kararmaz olaydım.
Yani tır sahibine çekmiş bu arada abi, ne yapayım?
Ya doğru, kalkmıyor ya.
Kalkmıyor harbiden, tır sahibine çekmiş. Diyeceklerim bu kadar.
Ya Yüksel'in şu alttaki atmış olduğu, kullanmış olduğu jant var ya, hastayım ona ya. Adam fix olarak onu kullanıyor. Fix ama.
Hayır, ben bunu birebir yapamıyorum abi. Adam geldi benim evde aynı jantı birebir yaptı. Ben yapamıyordum. Nerede geldi, neyi yaptı seçti bilmiyorum.
Manyak o, manyak. Ona imkansız de, sonra otur izle.
Geldi böyle oturdu bilgisayara, ben bir Scania yapacağım dedi. Sana armağan kalsın dedi. Geldi oturdu, 2 dakikada arabasını yaptı.
<laughs> Yapar o, yapar o. Şizofren. Hüseyin'le ne yapıyorsunuz lan?
İyi sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi, ne yapalım?
Gel abi. Kaç kaç abi kaç. Bunlara gözüktüğün zaman başına bela oluyor genelde.
Şey gibi bir tane video var ya. Bomba atıyorsun kafalarına, ondan sonra çığıra çığıra senin peşinden koşuyorlar. Gör.
Aynen tam öyle bir şey. Yani bu gerçek hayatta kara kediden kaçıyorlar. Ben de oyunda Hüseyin'den kaçıyorum abi.
Hüseyinler başa bela ya.
Bu arada hava açtı. Hava açtı evet.
Evet, hava açtı da biz niye bu kadar yavaş gidiyoruz ya?
Demek ki
Anam dönmüyor, dönmüyor, dönmüyor.
basayım abi. Ha, ne kadar yavaş gidiyoruz ya. Öyle ağaca girdi.
Ama hiç hız kesmeden geri gelmem lazım.
Allah. Allah!
Dur, dur, dur.
Aa! Abi ben aşağıdan bir tur döneyim geleyim abi.
Ben devam ediyorum.
Ben aşağıdan bir tur döneyim geleyim abim şöyle.
Sen orada kalmışsın ama nasıl gideceksin ki?
Çaktırma çaktırma. Döner gelirim ya.
Ha.
Bak döndüm geldim ya.
Çok iyi ya. Çok iyi. Bu hava bozuk bu arada ya.
Hop oradayım. Hop oradayım, hop buradayım.
Yine biz bir ara daha çekerken aynı şekilde buradan <laughs> aşağı gitmiştik.
Hava. Ha? Ha? Aynen öyle. Uygulamalı gösteriyoruz. Uygulamalı. Uygulamalı. Buradan aşağı.
O Truckers MP'deydi yanlış hatırlamıyorsam benim ya.
Truckers MP'de ise Alt F4'ü koyup gitmişizdir abi.
Ananı avradını. Burada ne arıyorsun?
Tam oturtamadın.
Ananı avradını.
Az daha ileri. Ha.
Şu an oldu galiba.
Evet.
Allah Allah, çıldıracağım ya. Arkadaşlar kar moduyla gitmeyin. Yani bir de fizik modu şu an çalışıyor mu bilmiyorum Truckers MP'de ben.
Gidin gidin.
Böyle uçuyorsunuz ya.
Gidin gidin. Gidin gidin. Kar modunu da açın. Fiziği de açın Truckers MP'de. Ve basabildiğiniz kadar gaza basarak gidin.
Evet evet.
Benden tavsiye.
Bizden tavsiye arkadaşlar. Biz bunu yaptık çünkü.
Hesabınıza kırmızı bir yazı gelmezse bir şey bilmiyorum bak.
Net banlanma taktiği değil mi? Ama dönmüyor hocam.
Aynen öyle.
Hocam dönmüyor hocam. Hocam dümdüz gidiyorum ben hocam.
Döner döner. Döner döner hocam.
Hocam.
Hocam Allah'a emanet, tuvalet molası inşallah işe yarar.
Ya niye bu kadar saçma lan bu? Kaya kaya gidiyorum.
Ben geldim kaya kaya.
Abi yani karda kaya kaya gitmesi bence normal bir durum.
Ya ben bir sıfırdan hayat demeyeceğim ama normal bir video çektim Scania'mla. Viraja bir girdim. Halbuki yavaş girdim da döneceğim, geri döneceğim. Dümdüz gittim ama vurmadan durdum ya.
Ha.
Dümdüz gitti araba, dönmedi bile. Çok enteresan.
Demek ki direksiyon hakimiyeti önemli.
Onun direksiyon hakimiyetiyle alakalı, direksiyonu kırdım halde gidiyor zaten ya. Bak bak bak.
Çaktırmasana abi, çaktırma, şurada artistlik yapacağız.
Bak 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 görüyorsun. Bak bak gördün mü bak.
Ba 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 zibidiye bak.
Bak.
Rek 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 LeventYmz kayıt alıyorum. Seni admine söyleyeceğim seni. Admin de benim lan.
Oğlum zaten ben bu tam olarak burada birinci hatamı yapmıştım.
<laughs>
Bir de ileride. Onu görüp banlamışlar diye beni.
Abi bu sollamalarda banlamaları çok sinirimi bozuyor ama ya. Ne var hani bu şu an adam tertemiz geçti.
Evet.
Şu an Truckers MP'de olsa ve benim yerimde de böyle sollanmayı hazmedemeyen bir tane hırslı bir şoför olsa sen beni nasıl sollatıyorsun deyip banlatıyordu. <laughs>
Evet evet kesinlikle bu arada. Hazmedemiyor ki. Allah. <laughs>
Bırakın millet oyunu istediği gibi oynasın. Hani gelip sana çarpmadığı sürece adam bırak sollasın gitsin yani. Ne var?
Düşünsene gerçek hayatta tır kullanıyor. Çok sinirli gidiyor. Rampada Scania'nı soruyor. Senin ömrün <laughs> böyle bağıracaksın mı yani?
<laughs> Polis çağırıyor değil mi? Abi vallahi beni rampada solladı ya.
Dünyanın en salak saçma işi ya.
25 kişiden fazla olan yerlerde sollama yasak. Kurala bak.
Burana bak.
25 miydi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Bilmiyorum, öyle bir şeydi herhalde. Ya abi önden bir araba gelmiyorsa rahatlıkla sollayabilirsin. Ah lan Kuzey Yıldızı be. Kuzey Yıldızı ne ya? Kuzey ışıkları.
Kuzey ışıkları.
Ah lan. Önceden ne diyordum?
Kuzey yıldızı.
Arkadaşımız yok ki gidip izleyelim diyorduk da. Neyse.
ETS yok mu sokman?
Yok ya. Vallahi yok.
Gider kuzey ışıklarını izlersin sen. <laughs>
Yani yok, ben hazmedemiyorum da yani.
Ben bir şey diyeyim mi? Sarar ya. O zaman sarar bence.
Ananı avradını.
Öyle bir durumda. Ne oldu?
Düşme düşme.
Yine mi dönmüyor ya?
Döndüm lan döndüm. Ne güzel döndüm var ya. Oy.
Yanlaya yanlaya mı?
Evet, tam uçurumun defesinden döndüm böyle.
Uçurumun başında çaresiz bekliyorum, bekliyorum ama atlamayacağım biliyorum.
Çaresiz bekliyorum. Diyorum.
Nereye gidiyorsun?
Hiç hız kes. Ya bilmiyorum, araba dönmüyor ki gideyim.
Sonra bana diyor ki niye bu kadar yavaş gidiyoruz? O yüzden işte.
Ama hocam dönmemesi için hiçbir sebep yok ya.
Dönebilmek için. Bak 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 bak. Bak gidişe bak bak.
Bak hayır. Bak dönmemesi için hiçbir sebep yok hocam.
Aa, la, 20'ye gidiyorum la gitti.
<laughs>
Ah, tam olarak öyle gitti bak bak kafayı da bana çevirdi giderken bakıyor.
Hadi. Hadi.
Arkasına baka baka gidiyor.
Hayır, dönmemesi için hiçbir sebep yok bunun ya.
Tabii tabii, güle güle. Bence de dönmemesi hiçbir sebebi yok. Döne döne gidiyorsun zaten.
Allah Allah. Hocam ayıp oluyor ha. Kafana atarım arabayı.
Döne döne gidiyorsun Levent abi.
Allah Allah ya.
Kardeşim. Ha, kafama indirecektin değil mi? <chuckles>
Bosma diye.
Önemli
<laughs>
olan hızlı gitmek değil. Sağ salim gidebilmek.
Doğru.
Acele giden ecele gider derler bizim oralarda. Sen bilirsin.
Bilirim kardeşim, bilirim.
Şimdi gelecek yine sollayacak beni burada. Az sonra bağıracak.
<laughs>
Dönmüyor. Bak izle bak bak. Bak geliş o geliş ya. Sollama gelişi bak. Hissedebiliyorum o gelişi.
Oy. Bana videodan önce ne diyordu biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bugün hiç aktif değil, böyle hiç şeyim yok diyordu.
Ya benim kanımda var galiba bu ya.
<laughs>
Cidden şu an aşırı uykum var. Gözlerim kısık kısık bakıyorum ekrana. 3 saatlik 4 saatlik uykuyla duruyorum. Abi benden bir şey bekleme dedim. Hani bugün ben konuşmam yani. Çekersin videoyu.
Durmuyor.
Şimdi susmuyorum ki Levent abi konuşsun.
Hep öyle oluyor ya. Kerem'e ben de diyorum olsun olsun bir şey olmaz diyorum. Biliyorum çünkü bunu konuşacağını.
İçimde var demek yani. Durduramadığım bir şey var. Bir anda <laughs> başlıyorum böyle. Ne olduğunun önemi yok.
Çok
Ama durmuyor.
arkadan çok hızlı geliyorum.
Vallahi Levent abi acele gelen ecele gider, haberin olsun.
Heh.
Mezarlık hızlı gelenlerle dolu.
<laughs> Ama durdum ya yavaş. Hayır.
Ben de durdum. Gittin değil mi? Gittin değil mi? Oh oh iyi uykular. Evet, Levent abi kış uykusuna uğurluyoruz buradan.
Ya abi ya of ya.
Abi ya kaza yaptım ya, of ya.
Ama ya.
Nasıl kaza yapayım ben ya?
Olmaz ki böyle şey.
Oy.
Böyle şey mi olur ya?
Olmaz böyle şey, yoksa ya mı?
Yoksa ya mı?
Tam mutlu oldum derken geldin.
Tam mutlu oldum derken geldi.
Burada bir siyah ekran giyip sansür atayım.
<laughs>
Hop, montaj yapıldı, tamam, alkış.
Okey, başardık.
Bir de montajı unutmamak için video içine not düşmeler falan.
He, burayı kes burayı.
<chuckles> Allah, duracağım mı kardeşim? Allah. Tabii siz bütün arka planı şu an Levent abi de gördünüz tabii. Dönecek inşallah.
Bugün hava ne kadar da basık ya.
İçim daralıyor. Vallahi arabalar basık olurdu.
Ya evde yoksan.
Bugün hava basık.
Ya evde yoksan.
Geliyor yine bak. Allah'ım geç geç ha. Geç geç. Son anda fark ettim.
Geçemedim kardeşim.
Az bir şey yavaşlasan sağa kaçmıştım. Yani Levent abiyle rolleri değiştik ya.
Senin şu dediğin taktiği yapalım mı? Bir gitsene madenin arkasından.
Arkadan uçarak.
He.
Tamam gel.
Geliyorum, takip ediyorum.
Gel. Zaten kar modu var, daha güzel uçarız.
Doğru. Geldim şu an.
Bak hızlan dediğim yerde hızlan, tamam mı, köküne kadar.
Tamam.
Ben o gün sinirden yaptım onu. İndi yani tır düz bir şekilde indi oraya.
Hadi bakalım inebilecek miyiz şimdi?
Hadi bakalım. Yani o gün cidden cinnet geçirme safhasına kadar gelmiştim. Ya yalnız o gün gerçekten saçma bir şey oldu. Ben buradan indikten sonra yol açıldı.
Hep öyle olur ya.
Bak tam buraydı galiba. Ben buradan böyle hızlandım, geldim, atladım.
He.
Allahu Ekber dedi, tır indi. Aa vallahi yine indim bak. Kafası çakıldı ama dorse takıldı.
Galiba ben
<laughs> Levent abi sen bayağı iyiymişsin abi ya.
<laughs> bozuğum ben, bozuğum. Ne oldu şimdi?
Buradan tırı kurtarabilirsem eğer. Aa vallahi da kurtardım abi.
Hı.
Tek tek arabada çıkarttım onu. Aa buradan gidiyorsun, tamam mı?
Tamam.
Geliyorsun sudan böyle.
He. Ben gelemiyorum şu an.
Sonra buradan nereye çıkıyorduk?
Ben niye Aha gel. Lan ne oluyor?
Buradan böyle dümdüz çıkıyorsun.
He.
Bak görüyor musun bak?
Tamam.
Geliyorsun böyle. Köprünün ucuna doğru. Sonra yola bağlanıyorsun. Hop. Tabi bu esnada burada trafik oluyor. Allah benim tır takıldı bir de. Eyvallah kurtardığın için.
Sağ ol, ne demek. Eyvallah.
Buradan böyle gelip bağlanıyorsun. Yukarıdaki trafiği beklememiş oluyorsun. Yani biz bunu trafik yokken yaptık.
Bayağı iyi.
Evet ben taktım yine. Benim gibi olmayın ama.
Takma.
Gidiyor gidiyor. Kendi halinde gidiyor biraz. Tam takmadı.
Benimki stop etti galiba.
Ha benimki gidiyor. Bir şey yok. Bir şey yok. Vurayım mı?
Ben şuradan bir geri alayım. Yok yok, giderim ben de şimdi. 18 dakika olmuş ya video.
Sonra böyle giriyoruz işte. Çok uzun ya 18 ya.
Değil mi? Evet, bayağı uzun.
Çok uzun ya valla. Benimki de bir 5 dakikada falan biter işte. 18'i keserim 5 dakikaya. <laughs>
Vallahi ben bir olduğu gibi yararım bunu ya. Tövbe estağfurullah.
Olduğu gibi yar ya. Yar yar yarane yar yarından kopur ge cıppırı gıttırı cilli cilli.
Dönmüyor. Neyse arkadaşlar, böyle bir salak saçma bir videoyla da bugünü kapatmış bulunmaktayız. Evet, o şekilde. Anan döndüremedim ben.
Kıstırayım şu tırı. Aa, ne oldu? Vuracaksın sandın değil mi?
Yo, döndüremedim ben ya. Öyle bir şey oldu. Her neyse arkadaşlar.
Ah lan.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Bir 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 bir. Videoyu kapamaya değil mi? Vır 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 vır.
Aynı böyle oluyor.
Beğenin, abone olun, yorum atın ve paylaşmayı unutmayın. Çünkü buna ihtiyacımız varmış. Ben bunu yeni keşfettim. Evet.
He, tamam. Hatırlattığı için iyi. Teşekkür ederim.